Hacettepe Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölümü, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılından bu yana Türkiye'de gıda bilimi ve teknolojisi alanında öncü bir eğitim ve araştırma kurumu olarak faaliyet göstermektedir. Gıda mühendisliği, bir ürünün laboratuvardan endüstriyel ölçeğe taşınarak güvenli ve verimli bir biçimde sofraya ulaştırılmasını amaçlamaktadır. Her gün tüketilen ürünlerin arkasında bilimsel bilgiyle şekillendirilen bu karmaşık süreçleri yöneten gıda mühendisleri yer almaktadır. Bölümümüzde öğrenciler temel bilimleri ve mühendislik disiplinlerini içeren gıda sistemlerinde proses tasarımı, gıda güvenliği ve kalite yönetimi gibi süreçleri yönetmeyi öğrenmektedir. Bu eğitim, gıda bilimi ve gıda teknolojisi alanlarında verilen teorik ve uygulamalı derslerle yürütülmektedir. Bölüm bünyesindeki modern araştırma altyapısı yedi öğrenci laboratuvarı ve on iki araştırma laboratuvarını kapsamaktadır. Eğitim ve araştırma faaliyetleri on profesör, bir doçent, on iki doktor öğretim üyesi ve yedi araştırma görevlisinden oluşan uzman bir akademik kadro tarafından yürütülmektedir. Eğitimin üçte birinin İngilizce olarak sunulması ve zorunlu hazırlık programı sayesinde öğrencilerimizin küresel ölçekte mesleki iletişim kurabilme yetkinliği kazanmaları sağlanmaktadır. Öğrencilerimiz otuz iş günlük zorunlu staj ile profesyonel yaşama hazırlanmaktadır. Ayrıca Erasmus programı kapsamında Avrupa'da yedi üniversitede eğitim görme imkanı sunulmaktadır. Bunun yanı sıra öğrencilerimizin yan dal programıyla biyoloji, kimya, kimya mühendisliği ve endüstri mühendisliği bölümlerinde disiplinler arası çalışma fırsatı bulunmaktadır. Öğrencilerimiz et, süt ve hububat gibi temel alanlara yönelik çeşitli seçmeli derslerle desteklenmekte, bu sayede ilgi duydukları alanlara yönelerek kendi uzmanlık profillerini oluşturmaktadır. Mezunlarımız gıda sanayisinin tüm aşamalarında ve ilgili kamu kurumlarında istihdam edilmektedir. Hacettepe Gıda Mühendisliği bölümünde yalnızca teknik bilgi değil, analitik düşünme becerisi, takım çalışması kültürü ve etik sorumluluk bilincine sahip mühendislerin yetiştirilmesi hedeflenmektedir. Akademisyenler, öğrenciler ve mezunlar arasında kesintisiz bir bilgi ve deneyim paylaşımı sağlanmaktadır. Araştıran, üreten ve geleceği şekillendiren bir bölüm olarak yeni meslektaşlarımızı Hacettepe Gıda Mühendisliği ailesine katılmaya davet ediyoruz. Ayrıntılı bilgi ve iletişim için açıklama kısmında bulunan web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.